Evet arkadaşlar, bugünkü goalball antrenmanımıza derneğimizin yönetiminde Murat Dizibüyük katıldı, bizlere dondurma ve kola ikramında bulundu. Şimdi de kendisinin duygu ve düşüncelerini alalım. Murat Bey, öncelikle kendinizi tanıtın.
Murat Dizibüyük, Kahramanmaraş Şubesi yöneticisiyim. Türkiye Görme Engelliler Kahramanmaraş Şubesi sporcularını ziyarete geldim. Salih Bey'in de dediği gibi arkadaşlarımızı yerinde idman yaparken, antrenman yaparken ziyarete geldik. Nacizane küçük de ikramlarımız oldu. Biliyorsunuz arkadaşlar, Karaman'da 15 Ağustos'ta yükselme grubu maçları var. Biz de sporcularımızın yöneticiler olarak sağ olsun diğer yöneticilerimiz de zaman zaman geliyorlar. Gerek moral için, gerek çalışmalarını seyretmek için, gerek böyle maddi manevi destekleri için. Bugün de ben geldim. Evet, sporcularımızı da çok güzel, neşeli gördüm. İnşallah hatta sözlerini de aldım. Karaman'dan inşallah 4. lige çıkarak Kahramanmaraş'ımıza geleceğiz. Sporcularımız da burada sözlerini verdiler. Biz de sporcularımızın yöneticiler olarak her zaman yanındayız. Elimizden gelen ne varsa yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. İnşallah güzelce başarılarını da göreceğiz. Tebrik edeceğiz. Ben şimdiden sporcularımıza çok çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarından, bu özverili çalışmalarından dolayı hepinize arkadaşlar hayırlı günler diliyorum. Çalışmaya devam.
Şampiyon.
Evet, şampiyon. Hep birlikte.
Türged Maraş.
Maraş. Yes, yes. Ne Maraş'ı?
Evet arkadaşlar, biz de Murat Dizibüyük'e teşekkür ederiz kulüp adına.